Merhabalar, bugün sizinle makyaj masamı çok hızlı konuştum. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizinle makyaj masamı göstereceğim. İlk başta şurada böyle bir şey var. Bunun içinde de tel tokalarım, arkasında bir adet bardağın içinde süs var. Arkasında bir adet mumluk var. Mumluk diyemem, mumlar. Ve bunun üstünde parfümlerim, deodorantlarım, kolonyalar vesaire var. Bunun içinde rujlarım, lip glosslarım, dudak kalemim yukarıda. Lip balmlarım var. Daha çok zaten. Şurada da ikinci bölmede de taraklarım, aynalarım, göz ürünlerim var vesaire. Tabii ki de. Bir de arkadaşlar şurada da kahverengi olan üstünde de far fırçalarım küçük olan ve de makyaj petlerim var. Bütün en aşağıda da bütün kremlerim var. BB kremler falan. Kendim yapmış olduğum BB kremler, yüz temizleme, onun gibi şeyler var. Üst kısımda başladığım zaman en arkasında Sandy Green'in bir adet vücut losyonu, duş jeli ve vücut spreyi var. Onun yanında iki adet ojem var. Bir tanesi siyah, bir adet siyah diyorum, yeşil, bir adet de beyaz. Bunu da göstereyim istersen. Şunlar Sandy Green vücut şeyleri. Arkasında zaten belli olmaz çok. Onlar var. Burada da Max'ın Hair Spray Ultra Hold'la Saç Sprey Ultra Hold. Bir adet de bakın böyle turuncu küçük boy var. Şurada gördüğünüz üzere. O da parfüm Bulgaristan'dan geldi. Şurada Selin'in bir adet kolonyası. Bu da büyük olan. O da tütün kolonyası var. Onun arkasında da Sheila Prun bayan deodorantı var. Ondan sonra şurada da zaten anlatmıştım. Makyaj petlerim var. Birini çekmesinde hemencik başlayalım. Evet arkadaşlar, böyle içinde rujlarım var. Çok benim rujum yok. Şurada bir adet ya da ben şöyle. Tamam. Şimdi oldu. Şimdi şurada da bir adet kendi yapmış olduğum böyle bir çok hoş bir renkte. Çok parlak bir renk var. Daha çok renk. Şöyle bir adet ruj var. Colorman'ın şöyle şurada olan Colorman'ın lip color'ı bir adet. Ondan sonra Rhapsody Demax'ın bir adet lip gloss'u ve en arkada Keeping Cool'un şey vardı yukarıda o dudak kalemi, o da yukarıda. Kendim yapmış olduğum doğal çok güzel bir renkte.
Şöyle turuncumsu bir renk. Parlıyor. Ondan sonra neler var bakalım. Ondan sonra yine Colorman Lip Car beyaz renkte Rhapsody'nin var ya şurada. Beyaz var, görüyorsunuz değil mi? Nivea'nın. O da pardon arkadaşlar, şöyle arkasını da silelim. Pardon, kirlenmiştir arkası. Tabletim çünkü benim gerçekten arkası çok kirleniyor. Tabletten çekiyorum bu arada. Ondan sonra Nivea'nın beyaz renkte Rhapsody demiştim size 07 numaralı. Colorman Lip Car, bu da kahverengi birisi. Ruj. Yine iki adet çok sevdiğim ama en çok sevdiğim rujlar var. Ve bunu Color Me'nin Lip Car var bir adet. Altında da demiştim zaten size, o kadar sevmiyorum. Bunun içinde de şöyle far paletim. Farım var. Far paleti diyebiliriz. Arkası bu. Şöyle markası. Numarası da 01. Fondöten ne ya? Fondöten fırça. Ve taraklarım, bilmem ne, Simon'un şeyi, alakası, ayna var. Böyle bir markaya ait. Sansür'ün şeyi, Maksara ne ya? Maskaram var. Mesela far fırçalarım, kaş fırçam, onun gibi şeyler var şimdi. Burada da kremlerim var. Bütün ama bütün kremlerim ve son kısma geldik. Anaokul fotoğrafını kimse bakmasın. Bakın bakın ne. Çok tipsiz çıkmasın. İzler var. Bulgarca'da söylemezsiniz. Annemin böyle siyahlar için, siyahlar ne ya? Siyah noktalar için bir adet şey var. Köpüğü. Burada bir adet eczanede bulduğumuz yara ve yanık melemi var. Bu gerçekten çok iyi. Yazın denizden çıktığım zaman buldum. Olufenül dün bir adet de kremi Bulgaristan'dan geldi. Bu da Türkiye'den <laughs> aldım bunu. Çift adamı soracağım arkası ileride, onu da söyleyeyim size. Bulgaristan'a gideceğim için şeyim olacak. Bize bilmiyorum. İki adet Cinux'un kokulu kokusuz pembe ve beyaz vazelini ve Garbi'nin böyle güneş kremi ve altında bir adet var.
Evet arkadaşlar, benim aldığımın ismi Corleo'nun Corleone 02 numaralı ya da 01 numaralı evet aldığım vardı. Ondan sonra şeyim ise pudram ise neydi? Rhapsody Fals'ını kullanıyoruz. Galiba arkadaşlar ben çok Rhapsody kullandığımı fark ettim. Bir de azıcık Avon kullandım dedim. Avon'da kullanacağım arkadaşlar ve görüşmek üzere.